Yolculuğumuz iki bin bir yılında, Serious Sam, The First Encounter'ın yayınlanmasıyla başladı. Kahramanımız Sam Stone ile ilk kez burada tanıştık ve onu Mental'ın uzaylı ordularına karşı savaşırken gördük. Bu, yeni ve aksiyon dolu bir dönemin şafağıydı. iki bin ikide, Serious Sam, The Second Encounter piyasaya sürüldü. Bu devam filmi, Serious Sam evrenine derinlik katan yeni silahlar, düşmanlar ve ortamlar tanıttı. iki bin beşte yayınlanan Serious Sam iki, seriye grafiksel geliştirmeler ve bir tutam mizah kattı. Sam artık dünya ile sınırlı değildi, çünkü farklı gezegenlerde savaşmaya başladı. iki bin dokuz ve iki bin on yılları arasında ilk iki oyunun yüksek çözünürlüklü yeniden yapımları olan Serious Sam H D piyasaya sürüldü. Bu, oyuncuların klasikleri tamamen yeni bir ışık altında yeniden ziyaret etmelerine olanak sağladı. İlk oyunun öncesini konu alan Serious Sam üç, B F E, iki bin on bir yılında piyasaya sürüldü. Daha karanlık bir atmosfer ve modern oyun mekanikleri sunarak seriye yeni bir soluk getirdi. iki bin yirmide serinin dördüncü ana oyunu olan Serious Sam dördü aldık. Geniş açık dünyalar ve büyük düşman grupları sunarak oyun deneyimini bir üst seviyeye taşıdı. En son iki bin yirmi ikide Serious Sam dört için bir genişleme paketi olan Serious Sam, Siberian Mayhem yayınlandı. Sam şimdi Rusya'nın zorlu arazilerinde Mental'ın ordularıyla savaşırken görülüyor.